Ananın hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de e, Human Fall Flat oynayacağız. Bu oyunu seviyorum ben aslında. İşte telefonda çok oynadım da. Dedim bilgisayarda da oynayayım. Bak sizin için şu oyuna üç dolar verdim. Kaç ediyor lan? Boşver. Hesaplayalım şimdi. Ee, çevrim içlere bakalım. Belki biriler de gireriz. Biriler bize girer belki. Lan. Yani farklı farklı şeyler de var. Biz bu oyun kuralım. Belki başka bir şeyler de gelir. Sohbet ederiz. Amına şey yap. Tövbe estağfurullah. Ee, seviye seçelim abi. Baştan başlayalım şöyle. Annesi büyük olsa benim burada ne işim var? Ne oluyor amına? Lan oğlum ne oluyor? Benden başka biri mi var? Ya abi atamıyoruz ya. Neyse tamam. Oyun öğretiyor bize Kazım. Helal olsun lan. Ve <laughs> ben vazgeçtim ya, çık şuradan. Çıkacağım tabi lan. Ah. Başka bir gelmesin ya. Gıcık bir tip geldi zaten. Bu göt niye benimle hep? Ha çünkü biz çıkmadık. Amına. Ayrıl. Sarışın biraz veriyor. Evet. Seviye seçelim. Kendimiz girelim ya. Kendimiz bize girsin. Ya burayı yaptık zaten. Ben niye burayı seçtim? Buraya lan. Ha bunu biliyorum ya. Hemen gidiyorum.
Oo, oo benim dayı var orada, dur bekle. Hop koş koş koş. Dayıya gideceğiz, dayı dayı dayı. İşeyen dayı var. Gözümüzün önünde işmesin bu dayı ya. Koş. İşeyen dayı. Tut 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 tut. Önden fotoğraf alamaz mıyız ya? Şöyle tam ben şuraya tutarken mesela. Şöyle bir fotoğraf alsak önden. Ne kadar güzel olur değil mi? Belki tekrar basabiliyor muyum lan? Neyse ama sıkıntı yok. Aha! Bak buranın taktiğini de göstereyim. Kim ki ne yapsın oralarda uğraşıp ya. Şuraya geleceksin baba. Buradan koşa koşa çıkacaksın. Bak şimdi. Hop, bu kadar basit. Ta oralarda dolanmaya ne gerek var oğlum ya. Akıllı olun biraz ya. Üf, Allah Allah. Allahu Ekber. Bak nasıl geçti baba pro. on saniye ya oğlum. Koş koş koş. Lan kutuya çarptım. Şaka şaka bir yaptım ya ben. Abi buna ne gerek var, siz bu kadar da aptal mısınız ya? Aptalmışız. Değilmişiz. Basit. Mesela bir kişiyi buraya çıkarttın. O kişi de buradan çıksın bir zahmet yani. Çıksın mı? Çıksın. Bak. Al. Nerede? Bak mesela şöyle çıkacaksın baba. Şuradan da ay ananın ama şey e, tövbe tövbe. Şuradan çıkıyoruz. Bak izle izle izle. Ah. Ah. Sonunda. Buradan gideceksin. Üste çıkacaksın. Wow! Sonra buradasın.
Buraların da bir taktiği var mesela. Sürekli elini uzat. Düşün, düşünce zaten tutuyorsun otomatik olarak. Bak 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 şimdi nasıl ineceğim bak izle. Hop bas. Ananın ta kendisisin. Dın dın. Oralarda parkur yapmaya ne gerek var oğlum? Şuraya çıkacaksın işte şu kadar. Ya hak. Ya hak. Evet. Basitti ev cici win. Buradan çıkalım. Uykumuz geldi ya. Gece bir, gece birde de video çekmezsin Ömer ya. Adamlar uyuyor ya. Ayıp ediyor Ömer. Kilodun döner. üç yüz altmış döner. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ya kim uğraşacak parkur yapmakla? Şurada iple çıkacaksın yukarıya alt tarafa. Ya hak. Aç çıkamadım. Tamam. Basitti ez. Nerede lan? Babali. Ah. Kaldım lan böyle böyle kaldım. Ha tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kopmaz inşallah. Yok kopmuyor da. Vaha. Biz nereye atlıyorduk lan burada? Ha. En son geçen sene oynadığım için unutmuşum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve piu. Tutundum ama bana ne? Of, atlayamadık ya. Pislik hayvan. Pislik hayvan. Tutsana pislik hayvan. Of ucu ucuna. Oha düşmedi. Yuf dana. Aa! Ya of. Bu düşmüyorsa o zaman biz zıplamaya gerek yok ki. Düşmüyor lan. Bunu şimdi sonuna kadar götüreceğiz.
Yamulacak şimdi. Tamam. Ay, hayır. Burası kayası büyük olunca zor düşüyor ya. Baksana. üç iki bir. Yes baby. Tamamdır. Basitti. Allahu Ekber. Ya biz neden böyle bir baba proyuz ya? Of of. Cidden anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Ben evime geldim. Evimde rahat bırakın beni. Vay amcalarımın amcası. Teyzemin sülalesini yıkan. Koca yürek. Ne diyorum ben ya? Al teyzem. Alan alsın ya. Bu çöp zaten, yenisini alacağım ben. Siktir. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. Ya hak. Ah! Daha seviyesinde hoparlörden kurtul. Aa! Ne alaka lan? Hı. Hı. Neyse daha işimiz var. Hadi gidelim. Tutunamadım ya. Şimdi arkadaşlar onu yeni bilenler varsa şu kapıyı açmamı düşünecekler ama şöyle bir şey yapmayacağım. Direkt alacağız bunu, yapışacağız cama. Olmadı. Yapacağız bir cama. Ananın ama yani. Nasıl oluyor oğlum? Dur bekle. Ben yaptım önceden bunu ya. Dur. Hay ananın yanlış şey bir tutma lan. Ha. Hoppa. Baba hack.
Bak şimdi. İzleyin. Abinizi izleyin. İzle. Bak. Bak şunları ilk önce bir çekiyoruz. Ya bir gel işte aptal, gel ya. Gel ya gel. Heh. Arada bak. İzle. Bir tane daha alalım, ne olur olmaz geçmezse sonra göt gibi kalırız. Tamam. Ya hak. Tamam. Camları kırması lazım onun. İzle. Kırdı. Sonra var ya, şunları bir alıyoruz. Buraya diziyoruz. Üstüne çıkabilmemiz için. Ta oralarda uğraşıp ne işimiz var bizim oralarda ya. Allah Allah. Biz burada oyunu bitirmeye çalışmıyor muyuz arkadaşlar? Ne işimiz var oralarda bizim? Ya hak. İşte bu baby ananı. Ah, tamam işte bu baby. Buraya normalde de geçiliyor muydu acaba? Çünkü burada... Aha baksana bu var. Bu adamlar niye koysun? Bunu bence. Bence koymazdım. Ben olsam koymazdım. Ah. Ah. Tamamdır. Merdivenden tırmaklamaca. Ama tırmanmaca. Bahane. Niye bağırmıyorlar? Komşu şimdi üstüme zıplarsa ne yapacak? Allahu Ekber. Ha bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebini de şimdi ben söyleyeyim. E, video atamıyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube e, yüzünden e, ne ben ne diyorum ya. Video atmadım, unuttum. E, unuttum ya. Ben atamıyorum vallahi, en son üç hafta önce atmışım ya. Vay anasını satayım. Aa! Aa!
Allahu Ekber. Ya tut işte, tut ya. Bilerek mi yapıyorum bilmiyorum ki. Pişu. Ya tutmuyor. Şöyle tuttum. Tuttum ve çıktım. Basit el cicivin. Allahu Ekber. Tutamayacağım zannettim. Oy baba hack. Baba hack. Hayır yapma. Ananı.